Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bu hafta işlediğimiz konuların standart sapma, mod, medyan, aritmetik ortalama bunlarla ilgili açıklıktır neyse. Küçük bir alıştırma var. Küçük derken tek bir soruluk bir alıştırmam var. Güzel olacak. Yani hepsini görebileceğimiz güzel bir örnek olacak arkadaşlar. Bakalım. Bir lisede bu örneği defterinize yazın arkadaşlar. Biraz uzun bir örnek. Bir sayfayı falan doldurabilir. Yani ona göre çizebilirsiniz. Ama güzel bir örnek. Bir lisede kütüphanecilik kulübünde düzenlediği etkinlikte en çok kitap okuyan öğrenciye ödül vermeyi planlamaktadır. Kütüphane en çok kitap okuyan öğrenciye ödül vermek istiyor. Kütüphane kayıtlarını inceliyorlar. Rümeysa, Sümeyra, Nilgün, Murat ve Ahmet. 1, 2, 3, 4, 5 kişi. Toplamda en çok kitap alan öğrenciler olduğu tespit ediliyor. En çok kitap alan öğrenciler olduğu tespit ediliyor. Sayıları aynı mı acaba bunların? Bakayım bir. 5, 10. Şöyle yapayım. 3 kere 6, 18. 18, 28, 28, 38, 42. Aynen hepsi. Arkadaşlar şunların toplamı biraz önce toplamıştım zaten ben. Bakayım dedim hepsine. Yani yazıyorum. Bu arkadaşların hepsi 42 kitap almış. 42, 42, 42, 42, 42. Bir tane daha toplayalım. 15, 20, 27, 30, 38, 42. Hepsi 42 kitap alıyor. Hani şimdi ödül verecekler ya. Aşağıdaki bazı örnekleri buna göre cevaplayınız falan diyor. Ödül verecekler. Bakıyorlar 5 kişi de Ocak, Şubat, pardon, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ay içerisinde toplam 42 tane kitap alıyorlar. Hangisini ödül verecekler? Bir kişiye vereceklerdi. Şimdi şeye bakıyorlar. Acaba bunlar yani ödülü hangisi hak ediyor? Hangisi daha istikrarlı bir şekilde okumuş? Buna bakacağız. Bakalım ödülü hangisi hak etmiş olacak arkadaşlar. Yani verilere bir bakalım. Mesela Rümeysa Eylül ayında 4 kitap okumuş. Ekim'de 7 tane okumuş. Almış yani. Kasım'da 6 tane, Aralık'ta 8 tane, Ocak, Şubat'ta 5 tane, Mart'ta 7 tane. Bakın hani azaldığı zamanlar da var, fazla aldığı zamanlar da var. Diğerleri de aynı şekilde. Ama sonuçta ortalama 42 kitap okumuş bunlar. Arkadaşlar şöyle ileri bir sonraki sayfada göstereceğim. Asıl sorumuz burada. Aşağıdaki tabloda istenilen merkezi eğilim ve yayılım ölçülerini hesaplayınız diyor arkadaşlar. Zaten bunun hepsini teker teker biz bulmadık mı? Şöyle şu kalemi kullanayım ben.
Hemen geliyorum arkadaşlar. Şunu ayarlayayım. Tamam. Rengimizi de şöyle kırmızı yapalım. En büyük değer kimin? Rümeysa'nın en büyük değeri. Bakıyorum arkadaşlar. Rümeysa'nın en büyük değeri kaç? 8. En küçük değeri Rümeysa'nın 4'ten küçük var mı? Yok. En küçük bu. En büyük bu. Kaçmış? 4. Ortanca. Bakın ortancayı arkadaşlar. Ya da önce tepeyi bulalım. Tepe değeri ne? Tepe değer neydi? Moddu yani. En çok tekrar edenler. Bir tane var, bir tane var. Pardon, iki tane var. 7, 6'dan bir tane var. 8'den bir tane var. 5 ve 5 var. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Pardon, yazacaktım oraya. Kalem nerede? Ne dedik? Hayır ya, ötekini buldum ben. Yanlış yere bastım. Tepe değer. Tepe değer 5 ve 7. Ben yazacaktım onu. Düzenleyeyim arkadaşlar bir saniye. Baştan alayım. Tepe değer neydi? 2 tane tekrar eden vardı. Karıştırdım biraz. Şurada Rümeysa'ya bakıyoruz. 6 var bir tane. 7'den 2 tane var. Bakın burada 2 tane 7 var. 2 tane 5 var. Tepe değer hangisi? 2 tane olan 5 ve 7 idi. Şöyle ileri gideyim. Tepe değer 5 ve 7. Bu daha kolay diye önce bunu yazmak istedim. Karıştırdık. Ortanca arkadaşlar medyanımız. <clears throat> Medyanı nasıl bulacaktık? Hepsini şöyle sileyim. Hepsini küçükten büyüğe sıraladık. Ortadaki değerdi arkadaşlar. Yani bunu sıralarsak sıralayalım. Kaç olsun? Şöyle yazayım buraya. Zaten sileceğim birazdan. 4, 5, 5. Bakın. 4, 5, 5. Şunları silelim. Aynılarını bir daha yazmayalım. 6 var. 2 tane 7 var. Bir tane 8 var. Bakın kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani tek olduğu için ortadaki sayıyı alacağız. Şurada 3 tane var. Burada 3 tane var. Bizim ortadaki sayımız 6. Yani ortancımız 6 olarak bulduk. Bir ileri gidiyorum. Ortancımız 6'ymış. Açıklık arkadaşlar. Gel geri. Açıklık en büyükle en küçük arasındaki fark değil miydi? En büyük 8, en küçük 4. Çıkart. 4. Açıklığımız 4. Standart sapması. Arkadaşlar standart sapmayı da bulalım. Standart sapması biraz uzun sürüyor biliyorsunuz. Bir tanesini bulalım. Diğerlerini bulmaya gerek yok. Onları siz bulursunuz artık. Ben bir geri geleyim. Şurayı da bir temizleyelim.
Şu sayıları kağıda yazayım arkadaşlar. Temiz bir şeyde yaparız onları. Ne vardı? 4, 7, 4 var, 7 var, 6 var, 8 var, 2 tane 5 var, bir tane 7 var. 2, 4, 6, 7. Tamam, burada şimdi temiz bir sayfada standart sapmayı bulalım. Şuradan mı yapılıyor? Tamam. Sayılarımız şuymuş arkadaşlar. 4, küçükten büyüğe yazayım. 4, 6, 4, 5 var. 5 var. 6 var. 7 var. 7 var. 8 var. 3, 6, 7. Tamam. <clears throat> Şimdi standart sapma. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar öncelikle? Öncelikle aritmetik ortalamayı buluyorduk. Aritmetik ortalamamız x üssü, x üssü çizgi yani. Hepsini topla. Zaten toplamı 42 idi. Kaça bölüyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'ye bölüyoruz. 6 kere de 42 yapar. Yani aritmetik ortalamamız 6'ymış. Şimdi bu 6'yı teker teker şunlardan çıkartacağız. Standart sapmayı bulacağız. Standart sapma eşittir. Şöyle uzun bir çizgi vardı. 4'ten 6 çıkar. Direkt arkadaşlar hani parantez içinde yazmayacağım artık. 4'ten 6 çıkar. Eksi 2. Karesi 4. 5'ten 6 çıkar 1. Karesi 1. 5'ten 6 çıkar 1. Karesi 1. 6'dan 6 çıkar 0. Karesi 0. 7'den 6 çıkar 1. Karesi 1. Aynı şekilde 1. 8'den 6 çıkar 2. Karesi 4. Kaç tane vardı? 7 tane. 1 eksi 7 eksi 1 6. Ve bunun şu yukarıdakinin karekökü, pardon, hepsinin karekökü. Hepsinin karekökünü alıyoruz. S eşittir. Hemen yapıyorum. 4 5 6 7 8 12. Doğru mu? Evet. 12 bölü 6 kök içinde. 12 6'ya böl 2 mi oldu? Yani bizim standart sapmamız kök 2'ymiş arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Gelelim geriye. Şunu kapatayım. Tamam. Neydi? Standart sapmamız artık 2 olarak bulduk. Kök 2 olarak bulduk. Yazacaktım. Şöyle kök 2. Bakın diğerlerini de aynı şekilde bulacağız. Hani çok fazla uzun sürmemesi için teker teker bulduğumuzu gösterdim zaten. Ben şunlara dokunarak yapayım.
Pardon. Şimdi Sümeyra'nınkine bakıyoruz. En yüksek kaç? 8. En düşük kaç? 4. Bakın 8. 4. Ortancısına bakıyoruz arkadaşlar. Yine sıralıyoruz. Kaç geliyor? Bu geliyor. Tepe değeri 6 geliyor. Açıklığı 8'den 4 çıkar. 4 geliyor arkadaşlar. Standart sapması biraz önce yaptığımız gibi uzun sürdüğü için hepsini tek tek yapmayacağım. Rümeysa'nınkini gösterdim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. O da kök 8 bölü 3 çıkıyormuş. Nilgün arkadaşlar en büyük değeri en çok kitap okuduğu zamanlar 7 tane okuyormuş. En az okuduğu ay 5 tane okuyormuş. Bunların ortalaması, bütün sayıların ortalaması artı 6 geliyor. Arkadaşlar tepe değeri en çok tekrar eden 6'ymış yine. Açıklık 7'den 5 çıkar 2. Standart sapması da yine kök 3 bölü 2 olarak çıkıyor. Daha sonra Murat okuyor. 8 kitap okuyor. En az okuduğu zamanlar 6 okuyor. 8'den 3 çıkar 5. Açıklığımız 5 olacak. Ortalamayı, ortancayı 7 olarak bulduk. Tepe değeri en çok tekrar eden. Şimdi geri gelince arkadaşlar bunlar siliniyor. O yüzden geri gelmek istemiyorum. 7 ve 8 olarak bulduk. Zaten siz tabloyu defterinize yazdıktan sonra bunu da yazıp tekrar doldurabilirsiniz. Ben şimdi bir adım geri gelince bunlar siliniyor. O yüzden gelmek istemiyorum. Daha sonra standart sapmayı da yine o yöntemden, standart sapmayı bulduğumuz yöntemden bulabiliriz. Kök 4 çıkıyormuş. O da zaten 2 yapar. Daha sonra Ahmet'e bakıyoruz. En çok okuduğu zamanlar 8, en az okuduğu zamanlar 3. Yine açıklık 5 olacak. Ortancası 7 ve tekrar edenler 7 ve 8'miş. Standart sapması da buymuş. Kaçmış? Görelim. 2'ymiş. Şimdi arkadaşlar şuna bakıyoruz. Neydi olay? Ortalama. Bu adamların hepsinin toplamları 42. 7'ye böldüğüm zaman da 6 gelmiyor mu? Hepsinin aritmetik ortalaması 6 çıkmıyor mu? Burada aritmetik ortalama yazmıyor. Hepsinin aritmetik ortalaması 6 çıkıyor. Yani ortalamayı bulmuş oluyoruz, tamam mı? Biz ne yapıyorduk? <coughs> Pardon arkadaşlar. Gerçek değere yaklaşmak için hani dedik ya, standart sapma ne kadar küçük, bakın hepsinin ortalaması aynı ya. Ortalama bana net bir sonuç vermedi. Şimdi yaptım. Hepsi de o kaç ayda? 7 ayda ortalama 6 tane kitap okumuş. Bu da, bu da, o da, o da hepsi 6 kitap okumuş. Hangisine ben ödül vereceğim? Daha düzenli okuyanı bulmam lazım, tamam mı? Bu yüzden de standart sapması küçük olana bakacağım.
Arkadaşlar standart sapması küçük olan neydi? Bizim için daha istikrarlı, daha gerçeğe yakın olan değil mi? Daha çok hani soruya göre daha gerçeğe yakın olan, bu soruda da daha istikrarlı kitap okuyan diye algılayabiliriz. Bakın köklü değerler şunlardan her zaman küçüktür. Yani çünkü şu kök 4 demek. Bu da kök 4 demek. Arkadaşlar hani en küçüğünü arıyorum ya. Kök 2 mi büyük? Kök 4 mü büyük? Kök 4 büyük. O zaman gitsin. Gitsin. Bana en küçüğü lazım çünkü. Arkadaşlar 8'i 3'e bölersek kaç oluyor? 2 nokta, bakın hani böyle şu virgüllü olarak yapalım, görelim şeyi. 8'i 3'e böl. 2 kere 3 6. 20'de 3 virgül koydum. 6 kere 3 18. Yani 2.66 diye gidiyor bu. Karekök içinde 2.66 yazayım. 2'yi 3'e bölersek 20'yi 3'e böl. Onu da şu yukarıya yazayım. 20'yi 3'e böl. Doğru mu yaptım? 0 nokta diye gidiyor zaten o. Bu küçükmüş. 0 nokta kaç? 6 diyelim ona. 0.6. Bu da zaten kök 2. Bakın hepsi kök 2, kök 2.66. Bakın 2.66 da büyük bundan. Ne kaldı? Bununla bu kaldı. Ne? Rümeysa ile Nilgün kaldı. Arkadaşlar hani bunları bulduk. Bakın teker teker bulduk. Bir önceki sayfadan bulduk bunları. Standart sapmalarını da bulduk. Çözdük, bulduk. Standart sapması hangisi en küçük ona bakıyorum. Şu an onu yapıyorum. Kök 4 büyük. Kök 4 büyük. Kök 2, kök 2.66. Yani diğerlerine göre büyük diyorum. Kök 2 de büyük. Arkadaşlar en küçük burada en küçük kök 0.6. En küçük. En küçük kök 0.6. Biz ne demiştik? Hani karşıdaki noktaya giderken ne kadar az yola saparsak o kadar gerçeğe yaklaşırız demedik mi? Yani hangisinin standart sapması küçükse o gerçeğe daha yakın işte sorunun tarzına göre. Ya da mesela bu soruda okuyuş tarzı olarak da daha istikrarlı bir şekilde okumuş diyebiliriz bunu. Devam ediyorum. Bunları not aldık. Bakalım bir sonraki sayfada ne var? Bu tabloda istenen merkezi yayılım ölçülerini yine hesaplayalım diyor. Alt çeyrek 5, üst çeyrek, bunları bulduk arkadaşlar. Nasıl bulduğumuzu gösterdik. Çeyrekler açıklığı üst çeyrekten alt çeyreği çıkarıyorduk. Şundan şunu çıkarıyorduk. Çıkarıyoruz. 2 oluyor. Bakın üst çeyrek 8, alt çeyrek 4, çıkart 4 olacak. Üst çeyrek 7, alt çeyrek 5, çıkart 2 olacak. Üst çeyrek 8, alt çeyrek 4, çıkart 4 olacak. Üst çeyrek 8, alt çeyrek 4, çıkart 4 olacak. Bakın ortalamalar aynı. Bir şey diyemiyorum.
Açıklıklar hani çeyrekler açıklığına bakıyorum. 2 var, 2 var, 4 var, 4 var. Hani tek bir tane değer yok. Yine bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar o yüzden standart sapmanın en küçük olduğu değere bakıyorum. O da kimde vardı? Nilgün'de vardı. Demek ki Kütüphaneci Kulübü'nün ödüllendireceği ödül kim olmalıdır? Bence Nilgün olmalıdır. Çünkü daha istikrarlı. Yani ne yapmış bu? Diğerleri de 6 kitap okumuş ortalama. Ama bu hani bir ay 5 okumuş, bir ay 6 okumuş, bir ay 5 okumuş, bir ay 6 okumuş. Hani bu tarz böyle hep birbirine yakın değerler. Diğerlerine bir tanesi bir ay 8 okumuş, öteki ay 3 tane okumuş. Hani hep uç noktalarda gezmiş. Ama Nilgün istikrarlı. Ya 5 okumuş, ya 6 okumuş, ya 4 okumuş. Hani 6'nın arasında ya 6 okumuş, ya 7 okumuş ya da 5 okumuş diyebiliriz. Yani ortalamanın kenarlarında dolaşmış. Ama diğerleri şunlar, şunlar, bunlar hep uç noktalarda. Bir çok okumuş, bir az okumuş. Bu hep standart. Bu hep istikrarını korumuş. O yüzden ödülü Nilgün alıyor diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir örnekti. Bunu teker teker çözebilirsiniz arkadaşlar. Defterinize yazın. Bence benim hoşuma gitti. Yani hepsini de teker teker pekiştirmiş olduk arkadaşlar. Bu konumuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.